Hepsi grubuyla adını duyuran ve sonrasında yoluna tek başına devam eden başarılı şarkıcı Gülçin Ergül bir radyo programına katılmak üzere sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı ile İzmir'den İstanbul'a giderken trafik kazası geçirdi. Feci kazada Lafçı hayatını kaybederken Ergül de yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından hastaneden taburcu edilen Gülçin Ergül postaya konuştu. Hayatta olabilecek en kötü şey yaşadığını söyleyen Ergül, "İşlerim için İstanbul'a gidiyorduk. Erdal bana eşlik ediyordu. Kazadan kısa süre önce bana çok güzel şeyler söylemişti. Hep onları düşünüyordum. O kadar mutluydum ki arabada şarkı söylüyordum. Her şey üç saniyede oldu bitti. Fiziksel olarak yaşıyorum evet ama hayat arkadaşımı, aşkımı, meleğimi, diğer yarımı kaybettim dedi. Taburcu olduktan sonra İzmir'e sevgilisinin ailesinin yanına gittiğinden bahseden şarkıcı sözlerine şöyle devam etti. Onlar benim ailem. Birbirimize destek oluyoruz. Bugün dün de sevgilimin mezarını ziyarete gittim. Bir kez daha yıkıldım. Çünkü öldüğüne inanmıyordum. Bu bir kabus olmalı. Ben iyiyim. Tedavim devam ediyor. Meleğimin acısının yanında benim ağrılarım bir hiç. Çok bitkinim. Gözlerimin feri söndü. Acımın tarifi yok açıklamasını yaptı.